Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere mağazamızın fonksiyonel uygulamalarından bir tanesini tanıtacağım. M P üç Tube uygulaması bir M P üç downloader. Aynı zamanda zil sesi düzenleyicisi ve yine aynı zamanda müzik player olarak kullanılabiliyor. Windows Phone sekiz aldığımızda belki birçoğumuzun karşılaştığı ilk sıkıntılardan bir tanesi M P üçleri zil sesi yapamamak. Bunların tabii ki farklı yolları var. İşte nedir? Telefonumuzu bilgisayarımıza bağlayıp farklı klasörlerin içine istediğimiz M P üçleri atıp bunların içinden dilediğimizi zil sesi yapabiliyoruz. Fakat en basit yolu bana göre M P üç Tube uygulaması. Hem bilgisayara ge-, gerek yok. Sadece mağaza üzerinden uygulamayı indiriyoruz. Açtıktan sonra geri kalanını videomuzdan takip ediyoruz. Uygulamamız zaten burada. Evet, şarkımızın inme işlemi bittikten sonra şarkımız uygulama içindeki şarkı listesi bölümüne geçecek. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şarkı listesi burada. Dilersek burada indirmiş olduğumuz şarkıyı dinleyebilir veyahut da e, videomuzun başında bahsettiğim gibi zil sesi yapabiliriz. Bunun için ilk önce şarkımızı seçiyoruz ve aşağıda görmüş olduğunuz zil sesi düzenleyicisini de açıyoruz. Şimdi burada bir ayar çubuğu var. İnce ayar için bunları kullanabiliyoruz.
İstenilen aralığı getirdikten sonra tabi şarkıyı bu arada istenilen aralığa getirip getiremediğimizi anlamak için şarkımızı dinleyebiliyoruz aynı zamanda. Dilediğimiz gibi ayarladıktan sonra ekle diyoruz ve burada gördüğünüz gibi şarkının ismini istersek değiştirebiliyoruz. Yani canınız ne isterse koyabilirsiniz. Devamında bunu zil sesi yap olarak işaretlediğimizde alt taraftan okeyliyoruz ve gördüğünüz gibi zil sesi olarak kaydedildi. Tabi buradan bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zil sesimiz seçildi.